Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Interview Preparation programını record olarak paylaşacağım sizlere. Bazı sorular var. Bunlarla ilgili çeşitli paylaşımlarda bulunacağım. Sizler de kendiniz yine bu soruları değerlendirebilirsiniz. Ekstra düşünceleriniz varsa paylaştığımız yere yine notlarınızı atabilirsiniz. Genel olarak yine proje yönetimi, testle alakalı işe giriş sürecinde karşımıza çıkabilecek bazı soru tipleri, bu bağlamda sorular ve biraz da bakış açınızı geliştirebileceğini düşündüğüm bazı bir iki tane de öyle soru var. Onlar üzerinde konuşalım. Şimdi birinci sorumuz asenkron iletişim nedir? Nerelerde kullanıyoruz gibi. Bu aslında bildiğimiz bir şey. Farkındalığımız artsın diye eklemiştim. Asenkron iletişim yani senkronize olmayan, yani eş zamanlı olarak böyle bizim aynı anda belki yapmadığımız bir şey. Bir araya gelmeden gerçekleştirdiğimiz bir iletişim metodu. Ne gibi diyeceğiz? Örnek verirsek. Mesela bir videonun YouTube'a yüklenmiş bir videonun sizler tarafından izlenmesi. Bunun belli bir zamanı olabilir. Mesela 2 saat, 2 gün, 2 hafta. O sürede onun tamamlanması. Bu bir şirket çalışanları tarafından bitirilmesi veya Udemy'deki bir eğitimin yine şirket çalışanları tarafından tamamlanması. Herkesin bu noktada bir feedback vermesi vesaire, bu ona benziyor. Yine dikkat edelim, mesela projelerde falan ne oluyor? Drive kullanıyoruz mesela veya başka ona benzer kullanılan hani işbirliği ortamları. Herkesin belli bir görevi var. Herkes giriyor orada görevlerini gerçekleştiriyor. Belki not bile yazmıyor. Biz bakıyoruz kimler tamamlamış, kimler tamamlamamış. Takım arkadaşlarımız bakıyor. Sonrasında da veya oradaki birikime, ilerlemeye göre ben de oradaki bir kısmı alıyorum, diğer yere yapıştırıyorum mesela. Bunlar nedir? Bir iletişim metodu. Aslında çok konuşmadan uygulama üzerinde kendimizin durumunu vesaire görüyoruz. Veya hazırlık yapmış olduğumuz bir slide. Bu da mesela asenkron iletişim örnek olarak gösterilebilir. Bunun yanında mesela bir mesaj paylaşacağım. Örnek veriyorum, Türkiye saatiyle gece paylaşmayı düşünüyorum. Ama Amerika'daki arkadaşlarımın işte belli bir saatte okumasını istediğim bir mesaj bu, örnek veriyorum. Ama şirkette çalışıyorum ve o saatte benim çalışma sürem değil. Gece diyelim 4'te paylaşacağım. Amerika'daki arkadaşlarımın iş çıkışında okumasını beklediğim bir saat mesela veya daha erken. Onlara o mesajı planlayıp gönderiyorum Slack'ten. O da mesela bir asenkron iletişim metoduna örnek olarak gösterilebilir. Yani anlık değil ama işlevsel böyle bir iletişim metodu, bu şekilde bir yönü var. Yani bunları söyleyebilirim. Veya bazı şirketler işe giriş sürecinde böyle Onboarding proses dedikleri, yani işe giriş sürecinde sizi böyle destekleyici bazı çalışmalar yaptırıyorlar. Yani bunları mesela hazır bir doküman halinde de veriyorlar veya bir lead size yardımcı oluyor o noktada. Belli bir hafta, belli aylar boyunca onunla çalışmalar yapıyorsunuz. Onu size bazen yol gösteriyor, bazen de şu dokümanları okumanı istiyor. Okur musun diyor. Şu dokümanları okuyabilir misin diyor. Mesela onları okumanız, sizin ona feedback vermeniz veya tamamladığını böyle işaretlemeniz vesaire tamamladığınızı. Bunların hepsi bir asenkron iletişim metodu. Belki sizin yanınıza bulunmadan siz onun dediklerini gerçekleştiriyorsunuz ve belli noktada anlaşıyorsunuz yani. Bu böyle bir iletişim metodu. Örnekler Slack dedim, Slide dedim, bunun yanında Drive dedim, mesela YouTube dedim, kayıtlı videolar, Udemy vesaire. Buralarda aslında biz bunu kullanıyoruz diyebilirim. Yine Jira'da mesela hiçbirimiz aynı ortamda değiliz. Herkesin çalışma süresi farklı olabilir, farklı saat, farklı ülkeler olabilir. Herkes verilen o görevi, verilen o işi yapıyor ve oraya işaretliyorlar. Bu aynı saatlerde de olabilir. Yani aynı saat diliminde de çalışıyor olabiliriz. Ama orada biz bunları ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Ticketlarımızı çözüyoruz, sonuçlandırıyoruz vesaire. Bu da bir iletişim metodu. Yani orada işaretliyoruz, çözüldüğünü görüyor. Arayıp yani telefon açmıyoruz veya yanına gidip ben şunları şunları bitirdim bir kontrol eder misin demiyoruz. O ne yapıyor? Yorum yazıyor mesela oraya. Siz o yorumu belki anlık değil, o yorumu yazdıktan 30 dakika sonra görüyorsunuz veya dönüş yapıyorsunuz. Bunların hepsi asenkron iletişime uyuyor örnek olarak. Bunun da avantajları, dezavantajları, hani sizin hoşunuza gidip gitmemesi vesaire değerlendirebilirsiniz. Böyle bir başlığı vardı. Bunu paylaşmak istedim. Genel çerçevesi böyleydi. İkinci sorumuz, interview'ler öncesi ne gibi hazırlıklar yapmak gerekiyor? Bu bir hani interview hazırlıklarıyla ilgili değerlendirme alabileceğiniz bir başlık. Şimdi bu kolay gözüken ama genelde benim gördüğüm kadarıyla az yapılan bir şey, başlık, soru tipi. Bu bir şirket tarafından size sorulmayabilir. Sadece bizim farkındalığımız artsın diye paylaşmak istedim. Bununla ilgili öncelikle şirketi veya şirketleri. Bu sayı kiminize göre birdir. Haftalık ancak ben bir şirkete başvurabiliyorum. Kimimize göre günde bir tanedir. Ancak bir şirkete başvurabiliyorum. Kimilerine göre 10 tane. Ben günde 10 tane başvuru yapıyorum. Yani buradaki olay şu, o 10 şirketin değerlendirilmesi, yani ön elemenin açıkçası bizim tarafından yapılmasını ben öneriyorum. Yani öncelikle siz ön elemeyi yapın. Sonra sayı artıyor, moral bozukluğu olabiliyor. Ben 1000 başvuru yaptım, arayan olmadı. 500 yaptım, arayan olmadı gibi. Aslında burada neden aranmadığını bir de bu açıdan etüt edelim. Yani acaba biz şirketleri böyle bir ön eleme yapmadan mı? Yani çok fazla, yani her gördüğümüze başvuruyoruz. Bu bir mantık olabilir ama eğer sonuç alamıyorsak da böyle bir değerlendirelim. Mesela ne gibi değerlendirebiliriz?
Firmaları araştırabiliriz. Yani kendimize yakın mı? Bu firma oturduğumuz yere yakın mı? Firma uzaktan mı çalışma istiyor? Yani şirkete gelmemizi mi istiyor? Nasıl bir çalışma şeyi var? Kaç gün acaba düşünüyoruz çalışma şeyini? Veya şirketle alakalı daha önce çalışan şirkette çalışanların LinkedIn'de bir paylaşımı olabilir, çeşitli sosyal medya kuruluşlarında paylaşımları olabilir. O şirketle ilgili olumsuz bir not vardır mesela. Şirket içine dair. Ha, inandırıcıdır, inandırıcı değildir bilmiyorum ama o tarz şeyleri mesela bir okumuş olursunuz. Belki zaten hiç çalışmak istemeyeceğiniz bir şey. Buna sadece başvuralım, işte deneyimleyelim. Dediğim gibi bunlar bir tercih. Sadece söylediğim gibi hani uzun vadede bazı şeyler olmuyorsa bunu da etüt edelim. Yani kendimize yakın, kendimizin sektörüne yakın, ilgi alanlarımıza yakın veya çalışanların enerjisi, paylaştıkları fotoğraflar bize uygun şirketleri tercih edebiliriz. Yani sağlıkçı bir arkadaşımız sağlıkla alakalı firmalara başvurması onun avantajını artırır. Ona dönük hazırlık yapması avantajını artırır. Hatta geçen paylaşmıştı bir arkadaş. Yani şirkete yakın bir yerde mesela oturuyorlar ve onu paylaşıyor mesela interview esnasında ve bu pozitif dönüyor. Artı şirketinizi inceledim diyor. Türkiye'deki depremle alakalı yardım duyurusu zannediyorum yaptığınızı duydum. Bu beni çok etkiledi gibi bir cümle mesela bu ne yapıyor? Sizi otomatikmen şirketle aynı noktada buluşturabiliyor ve hani offer almıştı mesela, o paylaşmıştı o notu. Bu tarz şeyler yakalamaya çalışalım diye önerebilirim. Yani bu hazırlıklardan birisi bu şirketi incelemek, şirketin yapısını, yaptığı işi, bizi mutlu edip etmeyeceğini vesaire incelemek önemli. Bu ilk başta zor gelebilir. İş bulamadığımız sürece hani ne olursa olsun, nere olursa olsun gireyim diyebiliriz. Dediğim gibi bunlar hep bir mantık ama bunu da ifade edeyim. Yani bu da bir farklı bir nokta. Bunu da paylaşmış olalım. Üçüncü sorumuz, hızlı büyüyen bir işletmede test prosedürlerinin uygulanmaması karşısında ne yaparsın? Şimdi test prosedürleri biliyoruz, SDLC prosesi biliyoruz. Bunlar bazen es geçiliyor veya çok hızlı geçiliyor. İstenen seviyede odaklanılmıyor veya A şirketinizde örnek veriyorum sizin belli bir şeye ayırdığınız zaman o test prosedürlerinden mesela bir kod review diyelim mesela. Diyelim 3-4 saat bir sprintte bir araya gelip bunu yapıyordunuz A şirketinde. Şimdi yapılmıyor bu çünkü çok seri. Her gün bir şeyler yapıyorsunuz, hızlı hızlı ilerliyorsunuz falan. Çok iş isteniyor olabilir. Burada Ne yaparsınız böyle bir durumda? Veya bu aslında bir kalitesizlik de olabilir bazen. Yine çok hızlı işliyordur ama bir kalitesizlik vardır. Yani şirket büyüdüğünden değil aslında durağan bir şirkettir, küçük bir şirkettir. Firma iyi gitmiyordur. Yine bazı şeyler hızlı, plansız yapılabilir. Bu durumda ne yaparsınız? Öncelikle bununla alakalı arkadaşlar zaten hep söylediğimiz gibi bizim kendi bakış açımız, sistemimiz yani uluslararası yani mümkün olduğu kadar kaliteye dönük olmalı. Bunu savunmalıyız, bunu ifade etmeliyiz, bunu notlara alaraktan yine biz kaliteli işler yapmaya devam ederekten bunun süresinin ancak bu kadar olabileceğini, bunun standardının bu şekilde olabileceğini vurgulayaraktan devam etmeliyiz. Yani bu düşünceyi aslında kaliteyi ödün vermeme gibi bir durum olabiliyor. Bir tester olarak da böyle bir yine rolümüz olabilir. Söylediğim gibi standartları yine biz savunmalıyız ve standartları olması gerekeni devam ettireceğiz. Ama şirket zaten hızlı büyüyor. Şirket bunun farkında değil mi? Söylediğim gibi yani farkında olabilir. Biz de yine kaliteli işler yapmaya devam edeceğiz. Aslında işin şeyi bu. Farkında değilse zaten problem çıkar bir süre sonra. Farkındaysa biz yine standartlarımızı, standartlara göre çalışmamızı devam ettirebiliriz. Yani böyle bir cevap, yani kendi adıma ben böyle söylemek istiyorum. Sizlerin farklı varsa yine söylediğim gibi not atabilirsiniz gruba. Risk analizi nedir? Bunu da zannediyorum birkaç kere yine konuştuk. Bu soru da güzel bir şey var çerçevesi. Yani risk analizi herhangi belki ortada bir şey yok. Yani yapılan bir şey yok, yapılmış değil. Fakat biz burada analiz ediyoruz. Yani risk çıkma, hata çıkma artık test olarak düşünürsek. Hata çıkma, bug çıkma vesaire ileride yani failure vesaire arıza hani böyle problem çıkabilecek noktaların analiz edilmesi, değerlendirilmesi, karşımıza çıkabilecek sorunları incelemeye almak, incelemek, bununla ilgili de bir rapor oluşturmak. Bunu da nasıl yaparız? Bir diyelim söz yaptınız, iki yazılı yaparsınız. Yani biraz nitelikle alakalı. Yani mesela renkler kullanabilirsiniz. Mesela oraya notlar atabilirsiniz. Çok kritik, çok önemli, çok çok önemli artık yıldız falan böyle şeylerle aslında niteliksel bir analiz yapıyoruz. Niceliksel analizde ondaki şeylerin belki biraz sayıya dökülmesi, sayısal olarak bunun değerlendirilmesi, sayısal olarak notlar çıkarılması, hani nitelik, nicelik kelimeden de belli. Bunları bu şekilde değerlendirmeye alabiliriz. Bir diğer soru, testin zorlukları nelerdir? Bu da interview'lerde çıkabilir. Seni zorlayan en çok şey ne oluyor denebilir. Tester olarak zorlandığın şeyler nedir?
Gibi bir soru da olabilir. Bununla alakalı tabii ki bunlar kişisel sorular biraz daha veya reel anlamdaki iş hayatınızdan sorulara benziyor. Bununla ilgili de testin zorlukları da şu şekilde olabilir. Yani ne, biz dediğim gibi birincisi bireysel. Biz yani bizi ne zorluyor? Bunu ifade edelim. Genel anlamda da zorlandığımız noktalar kendi adıma söyleyebileceğim şeyler belki de. Şunu söyleyebiliriz. Yani testte zorlayan bizi şey şu olabilir. Birincisi, hep kendi adıma söylüyorum, işin iyi bilinmemesi olabiliyor. Yani iş bilgisi. Yapılan işin, sektörün, ondan sonra platformun anlaşılmaması olabiliyor. Yani bu anlaşılmaması derken hani diyelim yeni başladıysak işte birkaç ay orada zorlanırız yani bilmiyorsak. Bir de bir işin zorluğu olur yani. Hani oradaki şeyleri anlamaya çalışıyorsunuz. İşte normal o description'ları, iş nasıl yapılıyor, hesaplamalar vesaire, bunlar zaten bizi bir zorlayabilir. Bu birincisi bu olabilir. İkincisi başka ne diyebilirim? Yani birincisi bu. İkincisi belki yani kapsamı anladık, hadi her şey tamam. Orada bizi zorlayan bir diğer şey yani işin kapsamının yanında işle alakalı hani onu belki prosedüre dökmek, hani uygulamaya dökmek, test edeceğiz diyelim. O testin işte işletilmesi, yani kapsamın koda dökülmesi, kodun kapsamla ilintili olması falan, onlar mesela sorun olabilir. Hani test yaparız, test gerçeği yani isteneni ne derler ona, gereksinimleri karşılıyor mu mesela? Böyle bir şey olabilir. Bu da mesela bir zorluk olabilir. Yine kişiler arası, ekipler arası iletişim olabilir. Bu olabilir yani hani zorlandığımız noktalardan biri bu olabilir. Bir diğer şey mesela fazla üzerimizde veya çalıştığımız alanda fazla projede çalışıyor olabiliriz. Yani diyelim şirket test üzerine çalışıyor ve 5-6 tane iş alıyor her belli bir tarih aralığında. O tarih aralığında bize düşen iş sayısı, test sayısı, yapmamız gereken o hani veya göstermemiz gereken efor fazlaysa bu şey yani bu da bir zorluktur. Yani belli bir süre bu zorluk doğurabilir. Yine mesela zorlanan arkadaşlar aklıma geldi. Mesela ilk aylarda işte bu şirketin ilk aylarında bize gereken desteğin verilmemesi. Yani işte burası böyle, yani yapman gerekenleri biliyorsun zaten deyip hani bizim kendi zorluklarımız zaten var. Bir de böyle bir zorlukla baş etmeye çalışıyoruz. Bunlar bizi zorlayan şeyler olabilir. Tabii ki daha da kişisel anlamda dil zorluğu olabiliyor.
Anlamama durumları olabiliyor. Şirketin ana dilinin bizim ana dilimiz olmaması kaynaklı şirkette çalışanların çok seri konuşuyor gibi olmaları vesaire. Veya aksan, bunlar nedir? Zorlayabiliyor. Bunlar mesela testin zorlukları, tester'ın zorlanacağı şeyler olabilir. Çok fazla değişkenlik yine zorlayabilir. Örnek veriyorum. Bunlar genel hatlarıyla bizim zorlandığımız, zorlanacağımız şeyler bunlar olabilir. Dediğim gibi herkes kişisel olarak kendi örneklerini mesela şey yapabilir. Yani değerlendirme alabilir. Benim zorlandığım nokta ne? Neyde zorlanmıştın mesela en son projende gibi bir soruya öyle örnekler verelim. Yani testin tipinde zorlanabiliriz. A tipini iyi yapıyoruzdur, B tipinde zorlanıyoruzdur. Bunlar hepsi söylediğim gibi kişisel olarak değerlendirme alalım. Bir diğer soru, yapmanız gereken görevler işte bitmediği zaman veya bitmeyecekse ne yaparsınız? Hani bu şu öyle sorular oluyor ya işte bir sprintte bitmediği zaman ne yaparsınız gibi bir şey. Burada da belki bitmeyeceğini tahmin ettiniz veya baştan biliyorsunuz bunun böyle bitemeyeceğini veya ilk günlerde fark ettiniz bambaşka bir şey oluştu. Bu hani şirketin yapısına göre ya bu kimisi bunu şey karşılıyor zaten çok normal. Kimisi bunu biraz irite ediyor, şey böyle inceliyor, değerlendiriyorlar falan. Bu şirketin yapısına göre, uygulamaya göre değişebilir. Bize düşen ne olabilir? Birincisi bunu söylemek zaten. İkincisi bu söylendiği gibi not almak, bunun zorluğunu belirtmek zaten. Hatta baştan söylemek bitmeyebilir. Yardım ihtiyacını belirtmek. Sorunun hani kök nedeni ne? Böyle bir örnek hatırlıyorum. Mesela bir yine arkadaşımız paylaşmıştı. Yani sprint diyelim 2 hafta, ilk hafta bitmeyeceğini anlıyorlar cuma. İşte developerlardan o şey gelmiyor, kodla alakalı kısımlar. İşte bunu belirtiyorlar, yazıyorlar, işte toplantılarda belirtiyorlar falan. Ancak öyle hızlandırtıyorlar. Bunlar yaşanabilir şeyler. Ne yapacağız? Söyleyeceğiz, not alacağız, tekrar paylaşacağız, bir daha paylaşacağız. Bunun gerekliliği neyse, niye bitmeyecekse onu belirtiriz vesaire. Bunlar şeydir yani, bunlar bir metottur yani bu şekilde belirtebiliriz. Bitmeyince de zaten yapılacak şey yine de baştan tekrar bitirmeye çalışacağız. Yani tekrar yeniden alacağız onu. Ama bunlar yapılabilir, bunlar söylenebilir. Not olarak belirtme, görünür yerlerde yazma, işte mentionlama. Bu hani şirketlerde olabiliyor. Mesela bir grupsunuz. Grup içinden yazmayıp işte birebirden yazışıyorsunuz, görüşüyorsunuz mesela durumu. O sizi ikna ediyor. Fakat sizin sorumluluğunuz ona karşı değil. Bu durumlarda yani böyle şeyleri mümkünse zaten grup içinden yazışmak, herkesin görmesini sağlamak hem bir iletişim açısından iyi oluyor hem o süreci herkes görmüş oluyor. Şu belirtildi, bu belirtildi, bu belirtildi. Bir de sorumluluğunuzu paylaşmış oluyorsunuz. Sıkıntıyı da artık giderilmesiyle ilgili yapılması gerekenler neyse onu da artık şirketin kendi politikaları yani uygulamaları ona göre değişir.
Bunları söyleyebilirim. Bir diğer şey defect cascading dediğimiz bir şey. Bu da arkadaşlar hani farklı bir, belki duymadığımız bir şey, genel olarak söylüyorum. Bu da ardışık hata, yani hatanın serilenmesi gibi bir şey, öyle söyleyebiliriz. Yani bir kök nedene benziyor ya. Bir şey, bir hata var, kök nedende bir hata var, o şey yapıyor, diğer hataları tetikliyor gibi bir şey. Anlatmak istiyorum sadece bu şekilde. Örneklendirme de şöyle olabilir. Mesela diyelim 3-4 birim bir şey var. Yani bir nasıl olsun? Bir tablo mesela, bir tablo olsun. Bu tablonun işte mesela çarpanları olabilir. İşte 1 çarpı 5, 1 çarpı 1 veya 8,9'la çarpılan bir şey olsun. Birinci diyelim sütunu 8.9 veya 8.987 ile çarpıyorsunuz diyelim. İkincisini onunla çarpıyorsunuz, üçüncüsünü de onunla çarpıyorsunuz, dördüncüsünü de onunla çarpıyorsunuz. Yani buradaki aslında şey şu, 8 veya 8987 sabit bir sayı mesela. Bu ne olabilir? Bir maaş olabilir, bilmiyorum. Bir sayı olabilir, bambaşka bir şey. Bu işte üst başlıklar değişiyor, alt başlık sabit. İşte o alt başlıkla ilgili bir problem varsa o sürekli şey yapar. Hata doğurur zaten yani. İşte bu bir sayı olabilir. Yani bir şeyin hesaplaması olabilir. Bu nedir? Sürekli bir döngüsel problem doğurur. Ve işte hatalı sonuç çıkar. Belki bu 3 gün sonra fark edilir. Belki 5 gün sonra fark edilir. Ve bunun neyidir? İşte bu öncelikli olarak kök bir sorun var orada. Yanlış yazılan bir şey var ve bu tekrar eder. Belki bir hafta sonra fark edilecek. Düşün, bu bir ödeme olabilir mesela. Nedir? Sorun doğurur. Not hesaplaması olabilir mesela. Örnek veriyorum. Veya bir şeyin eklenmesi olabilir. Bunlar hepsi bir baştan bir hatalı bir şey varsa her birinde aynı şeyleri doğurmaya başlar. Örnek veriyorum. Yani mesela işte aklıma geldi şimdi. YouTube'da biz diye videoları eklerken arkadaşın mailinde bir harf hata oluyor mesela. Veya orayı boşluk kalmış. Bütün herkesin mailini ekliyorsunuz. Kaydete basıyorsunuz. Kaydolmuyor. Ne yapacaksınız? O mailin orada bulunması lazım. Onun oradan silinmesi lazım. Sonra kaydet deyince kaydediyor. Bunun gibi bir şey. Yani oradaki ana şeylerin bir kere tam düzgün olması lazım ki böyle hatalara neden olmasın. Yani ben normal manuel bir şey anlattım şu an. Bu da böyle bir şey. Yani hani kökteki o ana kullanacağımız şeyin hatalı olmaması gerekiyor. Bu işte ardışık hatalar doğuruyor gibi bir şey. Yani söyleyebileceğim budur. Yine bunları kontrol edin arkadaşlar. Hani sizler de yine söylediğim gibi not atabilirsiniz bu videonun paylaşıldığı yere. Yine görüşmek üzere.